لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ takvim. Biz insanı ehseni takvim üzere yarattık. Ne demek ehseni takvim? Yani en güzel bir biçimde, en güzel bir surette yarattık. Gerçekten öyle. Yani şu insana bir baksak bütün makineler falan halt etmiş. Değil mi? Hastalanıyoruz, vücut kendini toparlıyor. Bir yerimiz kanıyor, vücut kendini toparlıyor. Yani anlatmaya kalksan insan biter mi ya? Onun üzerine kitaplar, tıp işte değil mi? Tıp ne bilmiyor, insan bilmiş de. Yani Rabbimize şükürler olsun ki bizleri böyle en güzel bir biçimde surette yaratmış. Yaratmış ama niye yaratmış? Ha işte mesele bu. Niye yaratmış? Kulluk edesin diye yaratmış. İbadet edelim diye yaratmış Rabbimiz. Bu güzelliği bize onun için vermiş. Bu vücudumuzu, organlarımızı, azalarımızı, yani evlenmek, ne bileyim çalışmak, çabalamak, asıl amaç bu değil. Asıl amaç kulluk, kulluk. Allah'a kul olan her şeyde özgür olur. İşte en büyük özgürlük aslında Allah'a kul olmaktadır. Çünkü Allah'a kul olmazsan neye kul olacağız? Paraya kul olacağız ya. Makama, şöhrete, kadına, aklınıza ne geliyorsa. En iyisi Allah'a kul olalım, doğru yolda olalım inşallah. Allah işte bu güzel bize bu sureti, vücudumuzu, organlarımızı kendisine kul olalım diye vermiştir bizlere. Başka ayet-i kerimede buyurur ki, Estağfirullah, ve neza'na ma fi sudurihim min gil. Biz insanoğluna kin namına ne varsa söküp attık. Ne için? Tecri min tahtihel enhar. Altlarından ırmaklar akan cennetler için biz insanoğlundan kin namına hepsini söküp attık buyurur Rabbimiz. Bu ne zaman olacak? İşte ahirette. Keşke şu dünyada da şu kinlerimizi, hasetlerimizi atsak işte ama Rabbim buyuruyor ki cennete gireceğiniz zaman kin namına hiçbir şeyiniz kalmayacak. Haset, dedikodu, gıybet. Yani cennette olan insanlar işte bu özelliklerden beri olacak. Hiçbirini onlarda olmayacak. İşte şu dünyada cenneti yaşamak istiyorsanız o zaman kini atacağız. Dedikoduyu atacağız. Rabbim böyle buyuruyor. Biz sizin kalbinizden kin namına söküp atıp sizi öyle cennetlere koyacağız. Demek ki cennete girmek istiyorsak şu kinden, nefretten, dedikodudan uzak duracağız. Kötü hasletlerden uzak duracağız ki cennete bu dünyada hazırlanalım inşallah. Evet. Tecri min tahtihel enhar. Altlarından ırmaklar akan cennet. Ya işte ne güzel elhamdülillah. Değil mi? Köylerde aslında bir cennet misali. Yani şu dünyada gördüğümüz güzellikler cennetten bir örnek teşkil ediyor. Sadece bir numunesi, örneği. Bakın şu güzelliğe, dışarıdaki ağaçların yeşilliğine. Bura böyle güzelse acaba bunların asıl yurdu olan cennet nasıl güzeldir?
Ya Rabbim bu güzelliği bizlere örnek almamız için vermiş. Bak kulum, dünyada böyle güzellikler var. Güneş, gökyüzü, akan sular. Bunlar sadece bir örnek, küçük bir misal. Ama asıl yurdu var ya, orada daha da güzel. Cennet orası işte. İşte oraya girmek için ne yapacağız? Şu kalbimizden kini söküp atacağız. Hani amcamızla, dedemizle, babamızla aramız bozuksa onu düzelteceğiz. Düzeltmeden cennete girmek yok. Kin namına, çünkü Allah öyle buyuruyor. Kinli alıp öyle sokacağız cennete. Evet. Ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Rabbimiz bizlere hidayeti bahşetmiştir. Çok şükür. Şu dünyadaki en büyük nimet nedir? Çocuklar, evler, servetler değil. En büyük nimet hidayettir. Çok şükür Rabbim bizleri camilerin altında, şu minarelerin altlarında topluyor. Elhamdülillah. Evet aziz kardeşlerim. Şöyle bir şey okumuştum kitapta. Kimse çalışıp çabalamakla cennete girmeye hak kazanamaz. Yani nasıl? Biz de şu an namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz ama bunlar cennete girmemiz için yeterli değil. Niye? Şu Rabbimiz bakın, nefes alıp nefes veriyoruz. Yani bakın bu günde kaç kere her an oluyor. Her an nefes alıp nefes veriyoruz. Sadece şunun şükrünü ödesek zaten bize yeter. Onun için bizler namazla, ibadetlerle inanın yani cennete gireceğimiz zor. Bizler neyle cennete gideceğiz? Rabbimizin rızasıyla, onun merhametiyle ancak öyle cennete girebiliriz. Ama işte dünya yeri ne yeri? İşte ekip biçme yeri ya, çalışma yeri. Burada namaz ekeceğiz, oruç ekeceğiz, hac ekeceğiz. İnşallah onları da ahirete toplayacağız. Evet. Tabii biz bunları yapacağız ama bir de insanın düşmanı var. Ne o? Şeytan değil mi? İnsanın bir düşmanı var. Şeytan da bizlere türlü türlü hengameler çıkartacak ki bu kullar cennete giremesin. Zaten kendi cehennemlik ya. İşte bizim de cennete girmememiz için çabalıyor, çalışıyor. O görevini yapıyor. Evet. Bir hadis-i şerif nakledeyim inşallah. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Allah Teala cehennemi yarattığı vakit Cebrail aleyhisselama. Cebrail aleyhisselam neydi? Vahiy meleği değil mi? Cebrail aleyhisselama diyor ki ey Cebrail git cehenneme bak. Cehennem nasıl bir yer? Git bak diyor. Cebrail cehenneme bakıyor. Sonra geliyor diyor ki Ya Rabbi cehennemi kim işitirse ona asla girmez. İşitirse. Cehennemi hep anlatıyoruz. Kötü, ateşli, yılanlı, kötü bir yer cehennem bu. Rabbim Allah cehennemi şehvet çekici şeylerle donatıp tekrar Cebrail'e diyor ki git şimdi cehenneme bir daha bak buyuruyor. Cebrail gidiyor cehenneme bakıyor ve diyor ki ey Rabbim izzetine yemin ederim ki hiçbir kimse dışarıda kalmadan hepsi cehenneme girer. Ya çünkü cehennemin yolu güzel, güzelliklerle dolu ama bu dünya güzellikleriyle, değil mi, o şehvetlerle, tamahlarla, işte yani buna saplanan Allah muhafaza sonu cehennem olur. Rabbim hepimizi bunlardan beri eylesin inşallah.
Evet aziz cemaat. Çocuklar, rahle başındaki çocuklar böyle caminin içine gelebilirsiniz. Burada namaz kılacağız. Gelin burada oturalım. Evet. Kur'an-ı Kerim'de keşke ifadesi var. Keşke. Bizler keşke demeden önce bir şeyler demeliyiz ki yarın ahirette keşke Rabbim demememiz için şimdi inşallah onları anlatacağım. Nebe suresi 40. ayeti kerimede Cenab-ı Hak buyurur. Estağfirullah. İnna enzernâkum azâben garîbâ. Şüphesiz biz sizi yakın bir azaba karşı uyarıyoruz. Uyarıyor mu Yiğit Hoca? Aha uyarıyor. Yakın bir azaba karşı uyarıyor. O azap işte ölümdür. Öldükten sonra Allah muhafaza cehenneme gitmektir. Azap budur. Devam ediyor ayet-i kerime. يَوْمَ يَنْظُرُ الْمَرْءُ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ وَيَقُولُ الْكَافِرُ. O gün insanlar elleriyle neler hazırladığına bakacak ve Rablerine şöyle buyuracak. Ya leyteni kuntu turaba. Ey Rabbim, bugünü görmeseydim de keşke toprak olsaydım. Senin o ahiretteki o zor manzarayı görmeseydim de keşke toprak olsaydım diye insanlar çekecek, ah çekecek. Gelin eyvah demeden Allah diyelim. Eyvah, eyvah, eyvah demeden gelin Allah diyelim, bu işi bu dünyadayken halledelim. Yoksa ahirette bu iş zor. Muhammed Suresi 33. ayet. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Etiyullah ve etiyur Rasul. Allah'a itaat edin ve Resulüne de itaat edin. Şey bu. Parola bu. Kolaylık bu. Bunu yap, tamam. Kur'an-ı Kerim'deki 6236 ayet bunu anlatıyor. Ya eyyühellezine amenu, iman edenler, etiyullah, Allah'a itaat edin ve Resulüne itaat edin. Ne demek itaat? Allah Teala'nın yap dediğini yapacaksın, yapma dediğini yapmayacaksın. Bu sonun yolu güzel. Bu sonun yolu ne? Tecrimin tahtiyel enhar. Altlarından ırmaklar akan cennetler inşallah. Evet, o Muhammed Suresi devam ediyor. Ve la tubdilu a'malekum. Ey kullar, amellerinizi boşa çıkarmayın. Ah. Daha da büyük bir ayet-i kerime. Amellerinizi boşa çıkarmayın. Yani demek ki bu dünyada namaz kılmak, oruç tutmak Allah muhafaza boşa çıkabilir. Ya Rabbim kıldım ya, namaz kıldım ben ama o kadar diyebilir. Niye? Rabbim buyuruyor ki amellerinizi boşa çıkarmayın. Devam ediyor. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ. Yüzlerinizin ateşte bir yandan bir yana döndürüleceği gün يَقُولُ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. Keşke Allah'a ve Resulüne itaat etseydim diyerek pişmanlık içinde olacağımızı anlatıyor. Yani şöyle bir ayet-i kerime de var. O bedevilere söyleyin ki Müslümanım desinler, müminim demesinler. Onlar İslam'a girdi ama daha kalplerine iman yerleşmedi. Ya demek ki iman meselesi çok ayrı bir şey. Kişi namazla kılsa ama tam iman oluşmayabiliyor Allah muhafaza.
Ya eyyühellezine amenu aminu. Ey iman edenler iman ediniz. Allah Allah. İman eden kişiler iman ediniz buyuruyor Rabbimiz. Demek ki bu iman meselesi çok önemli. İman meselesi çok önemli. İşte bize nasıl imanımızı güçlendireceğiz? Etiyullah ve etiyur Resul. Allah'a itaat edin ve Resulüne itaat edin. Şimdi çıkıyorlar bu dinler arası diyalogtur vesaire. La ilahe illallah yeter. Yeter mi? Cık, yetmez. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yeter. Yani Allah'a itaat edin ve Resulüne itaat edin yeter. Ve şu an peygamberimizi işte hadis yoktur vesaire şey yapmaya çalışıyorlar. Niye? Çünkü iman almak istiyorlar işte imanı. Çünkü biliyorlar ki peygamberi alırlarsa iman bozulacak. Onun için bize ne olursa olsun peygambere ve Allah'a tam teslimiyetle iman edeceğiz. Çok hadis var. Bakın tabelaya. Bakın şu yukarıdaki Allah yazıyor tepede. Hemen bak burada da Muhammed yazıyor. Yan yana yan yana. Bunu Allah istedi ha. Yiğit Hoca istedi diye yan yana değil. Bunu Allah yanına yazmış. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye. Onun için Peygamber aleyhissalatü vesselama gönülden iman edeceğiz, itaat edeceğiz. İşte aziz cemaat, itaat edeceğiz de bu itaat de çok önemli. Takva bilinci, itaat olma bilinci. Yap dediklerini yapmalıyız. Ayşe validemiz, Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın eşi. Kasım bin Muhammed anlatıyor. O da o yeğeni, halası oluyor. Sabahleyin evimden çıktığımda halam Hazreti Ayşe'yi evine uğrar ve kendisine selam verirdim. Bir gün yine evine gittiğimde Hazreti Ayşe validemiz nafile namaz kılıyor ve şu ayet okuyor. Femennallahu aleyna ve bekâna azâbes semûm. Müttakiler şöyle derler: şükürler olsun ki Allah bize lütfetti de o kavuran ateşten bizi korudu. Hazreti Ayşe annemiz böyle bir dua ediyor. Sonra kıyamda ağlıyor, otururken ağlıyor ve adam diyor ki o nakleden, ben yoruluncaya kadar bekledim. Daha sonra bazı ihtiyaçlarımı karşılamak üzere çarşıya gittim. İşlerimi bitirdim, alışverişimi vesaire yaptım. Döndüğümde Ayşe annemiz hala namazda ayakta duruyor ve ağlayarak namaz kılıyordu. Ya işte itaate bakın, itaate. Demek ki işte ya bu işte öyle çok kolay bir iş değil ya. Şu dünyada şimdi meşgale var, meşgale. Değil mi? Çocuklarımız var, iş var, güç var. Hele bir de anne baba böyle münakaşa filan akrabalarda sıkıntıysa yani dünyan zor, dünya zor. Ama Allah Teala buyuruyor ki bu dünyada namaz kıl. Bu dünya, bu zorlu hayatta namaz kıl, bana vakit ayır. Bir ay oruçla bana vakit ayır. Ömründe bir kere haçla vakit ayır. Zekatınla vakit ayır. İşte bunları yaptığımız takdirde inşallah Allah'a ve Resulüne itaat eden kişilerden olacağız.
Evet, itaatin de en büyük göstergesi nedir? Tabii ilk sorgu değil mi? Namaz, namaz. İlk sorgu. Ebu Hureyre diyor ki, Peygamber Efendimiz'den işittiğine göre İnne evvele ma yuhasebu hisab. Hesaba çekileceğiniz ilk şey el abdu yevmel kıyameh min ameli salah. İlk hesaba çekileceğimiz amel namazdır. Ya Allah'ımız herkese Allah herkese uzun ömürler taksim eylesin. Ama öldükten sonra ilk sorumuz bu. Namaz. Namazını kıldın mı sorusu olacak. Onun için yani şu dünya hayatında bir namazımız var. Onu da önem göstereceğiz inşallah. Rabbim bir namazla ilgili buyuruyor. Estağfirullah. İnne salate tenha. Şüphesiz ki namaz tenha, nehyeder. Neyden nehyeder? Anil fahşai vel münker. Fuhşiyattan, çirkinliklerden, münkirliklerden, inkarlıktan seni namaz nehyeder, alıkoyar. Şu dünya hayatında hep bir girdapta mısın? Ailenle kavga ediyor. İşlerin rast gitmiyor. İşte niye? Namaz tam oturmadı da ondan. Namaz tam olsa Allah buyuruyor ya, sözdür bu, vaattir, gerçektir, haktır. O namaz seni kötülüklerden alıkoyar. Ama koymuyor hocam. Ya namaz kılıyorum ama hala faize bulaşıyorum. Ya kötülüklerin içindeyim. Haşa, Allah'ın dediğinde mi sıkıntı var? Yoksa benim namazımda mı sıkıntı var? Benim namazımda sıkıntı var ya. Ve namazı hakkını veremeyerek kılmadığım için o namaz beni kötülüklerden alıkoymuyor. Buradaki inne salate tenha, yani o hakkını vermiş olduğumuz namaz bizleri kötülükten alıkoyacak. Namaz var, bir de hakkını vermiş olduğumuz namaz var. Her şeyde böyle değil mi? Çalışan var, iyi çalışan var. Müslüman var, iyi Müslüman var. Namaz kılan var, hakkını vererek namaz kılan var. İşte hakkını vererek, yani dosdoğru namaz kılanlar bu dünya hayatında hiçbir kötülüğe, fuhşiyata inşallah bulaşmayacaklar. Evet. Yine bir hadis-i şerif nakledelim inşallah. Kulun ilk hesaba çekileceği amel neydi? Namaz değil mi? Namaz. Daha demin bu hadisi okuduk. Ahirette cennetlikler namaz kılmayanlara şöyle diyecek, cehenneme gidenlere. مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي sakar. Sizi sakara, cehenneme sokan neydi diye soracaklar. Onlar diyecek ki قَالُوا لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ. Biz namaz kılanlardan değildik. Allah Teala ezeli ilmiyle, ya şu an cennet ve cehennemde insanlar var mı? Olma, daha kıyamet kopmadığı için yok. Ama Allah Teala ezeli ilmiyle bizim nereye gideceğimizi bildiği için ve bu konuşmaları bize naklediyor bakın. Bu lafları diyecek olanlar insanoğlu.
Sizi cehenneme sokan şey neydi? Biz namaz kılanlardan değildik diye buyuracaklar. Allah muhafaza. İşte gelin şu dünya hayatında 5 vakit namazımızı kılalım. Yine öyle bir Miraç hadisesinde değil mi anlatılır? Yani çok namaz vakitleri normalde çok. Hatta bir rivayete göre vakitsiz olarak belirlenmiş. Yani sürekli ibadet etmemizi istemiş Allah Teala. Peygamber Efendimizin ricası, ey Allah'ım kullar yapamaz, zor. Bir vakit bari belli vakitlerde olsun ki kullar bir düzen içinde onunla sana uysun. Yani normalde vakitsizdi bu. Her an ibadet ehlinde olmalıydık. Zor iş. Şu an bakın 5 vakit ya. Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı. İnşallah bu biz yani ahirete götüreceğimiz en büyük sermaye namaz, namaz. Tüccar alışverişini yapar. En güzel kumaşları şeyleri alır. İşte Müslüman da namazını ahirete götürmek için çabalaması lazım. Şu yaşadığı ömürde 40, 50, 60 sene neyse bir geçmişe dönüp bakacak. Kaç sene namaz borçlarım var. Hemen kazalarla bir niyet içerisine girecek. Ben öyle çok tanıyorum ya. Namaz kılmamış ama 50'den sonra bir kendine geliyor. Bir namaz kılayım filan. Kazalar içerisinde ömrünü tamamlamaya çalışıyor ve ölüyor. Vardı yani öyle çok tanıdık. Sizin de vardır. Yeter ki yolun belli olsun ya, yolun yolun. Karınca su taşıyor ya ağzında İbrahim Aleyhisselam'ın ateşini söndürmek için. Gülüyorlar ya, sen ne taşıyorsun suyu? Ya bu yolda olamam mı kardeşim ben diyor ya. Hiç yoktan Rabbim görüyor. Benim yolum belli. Gelin işte aziz cemaat şu cuma gününde bereketine namazlarımıza başlayalım. Namazlarımız inşallah bizlere ahirette yardımcı olacak. Kabirde yardımcı olacak. Rabbim namazları hakkıyla eda edenlerden eylesin inşallah. Rabbim bugünümüzü, her günümüzü hayır eylesin, rızıklarımızı genişletsin. Rabbim hakkı hak bilip hakka tabi olmayı, batılı batıl bilip ondan uzaklaşmayı inşallah cümlemize nasip eylesin. Rabbimizin rızası için, Allah rızası için El Fatiha ma'a salavat.